Arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Kızlarımı şu şekilde korumaya aldım arkadaşlar. Hem doludan hem fırtınadan hem fazla güneşten koruma altına aldım. Profilleri kaynattırdım. Şöyle file gerdim. Arkadaşlar, maliyetini merak ederseniz profillerine 1600 lira ücret ödedim. Kaynak işini, kurulum işini eniştem sağ olsun jest yaptı, ücreti almadı. Filelere 600 TL ödedim. Kumaşına 600 TL, dikişine 650 TL ödedim arkadaşlar. Şöyle bir koruma bana 2850 liraya mal oldu. Bu arada da geçmiş bayramınız mübarek olsun. Kızlarımı şöyle düzenledim. Şöyle göstereyim. Şöyle askılı saksılarımı da şu şekilde astım buraya. Şöyle yetişemiyorum. Şöyle uzaktan çekeyim arkadaşlar. Bunların da saksı değişimlerini yaptım. Şunların saksı değişimlerini yaptım. <clears throat> Bunların daha saksı değişimleri yapılmadı arkadaşlar. <clears throat> Sıraya aldım. Sırasıyla saksı değişimlerini yapıyorum. Red Hall, Lotus, Atlantis, Chanel Paradox. Şöyle satış için şöyle türlere ayırdım arkadaşlar. Şöyle burası hep özel türler. Chanel, Crispata, ondan sonra Cupid, Basful ve Marnier Le Postal Vericata. Yine şurada satış için bitkilerim var. Aynıyum çeşitlerim. İçlerinde özel türleri de var. Şöyle. Şu kare kızlarımı da şöyle konumlandırdım arkadaşlar. Şöyle Albert Baynes'imin anneleri. Şu küçük dikdörtgen saksılarıma da ergen bitkilerimi diktim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Klasik de var, özel de var, yarı özel de var, Çinli de var, verikatalısı da var. Şöyle göstereyim. Her türden var arkadaşlar. <clears throat> Dastirozumun güzelliğine bakar mısınız? Renkleri efsane. Ay taşım, Luella. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Şöyle bir özel türüm var. Verikatalı, Rainbow bebeği. Yapraktan ürettiğim suyonum. Planted spiralım. Şöyle kızlarım var. Ganzo bebeğimiz var. Şöyle göstereyim. Yine bir tane şurada tangomuz var arkadaşlar şöyle. O şekilde kızlarım var. Marcus verigatalarım. Minibel verigatalar. Arkadaşlar satışta olan kızlarım burası. Burası. Şöyle satışta bunlar. Şöyle koyayım. Yine burada da özel türlerim var arkadaşlar. Tamamı satışta. Zekiye Hanımcığımın perlesi. Cant blue'larım. Dudleyam. Yine tango. Suyonlar. Şu kızımın ismini bilmiyorum. Çok harika bir şey. Ametusyumlarım. Aynıyum, özel tür aynıyumlarım arkadaşlar burası. Burada da Krasula ekselislerim ve şeylerim var. Tesbihlerim var. Yine burada şu şekilde bitkilerimiz. Şöyle arkadaşlar. Para ağaçlarımın renkleri efsane oldu. Şöyle göstereyim size kızlarımı. Güneşi çok güzel alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şurada minnak minnak aranjmanlarım var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Burada da yine özel türlerim var. Blue elflerim var. Satışta olacaklar. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar yine özel türlerim var. Red lanternlerimiz falan var. Satışta olacaklar. Burada da bir tane arkadaşım var. İlknur Hanım. İlknur Hanım bana Fadime Hanım bende olmayan türlerden ayırır mısın dedi. Ona şöyle bitkiler ayırdım. İlknur Hanımcığım şöyle bakarsanız şöyle tek tek göstereyim. Madiba, Loella, Kristat, Trumpet, Red Lantern, Dream Rose, Ghosty, Dark Water, Amethysium, Basful, şöyle Purple Delight, Çiçekte bir Clara, Orion, Blue Elf, Tango, Kendiken, Özel Tür, Silkveil, İthal Suyon, Lola, Pink Line, Subselis, Chroma, Aprikot şu şekilde ayırdım. Şöyle kontrol edip bir içinde sizde olan veya beğenmediğiniz türler varsa bana işaretleyip atabilirsiniz. Sepetten çıkarırız. Şöyle tekrar göstereyim. Arkadaşlar şöyle yapayım. Bunlar gostilerim. Bunlar Atlantis'tim. Arkadaşlar bu da Juliana'm. Ne yapalım? Bugün şu kızımızla veda edelim arkadaşlar. Tam da görünmüyor ama. Hast Pink veyahut Douglas Hat. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.